Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Üç gün çıkma yasağından sonra dışarı cıvıl cıvıl arkadaşlar. Hava güneşli. İnsanlar hep kendini dışarı atmış. Hiç yağmur yok arkadaşlar. Kışı yaz olarak geçiriyoruz. Hiç yağmur yok. Allah sonumuza hayır etsin. Hüseyin'imle kendime kahvaltı hazırlıyorum. Dilan'ım da daha uyuyor. Kalkarsa bize eşlik eder. Kalkmasa da kendi bilir arkadaşlar. Kahvaltımızı hazırlayalım önce. Siz ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Dışarıda hava çok güzel arkadaşlar. İnan ki yaz mevsimi yaşıyoruz. Bu havalar böyle gitmesi hiç iyi değil. Yağmur yok, kar yok, bir şey yok arkadaşlar. Barajlara boşaldı. İnşallah böyle gitmez. Hadi Hüseyin'im gel. Evet arkadaşlar, Hüseyin'im geldi. Biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Kahvaltıdan sonra mutfağımı toplarım herhalde. Mutfakta sonra ne gelir bilmiyorum. Hadi bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, eşim aradı, acıkmış. Ona tost yapıyorum. Hüseyin götürecek. Şöyle bol kaşarlı bir tost yaptım ona. Pek dışarıda yemek yemiyor. Tostum pişsin. Tost makinem de Korkmaz'ın arkadaşlar. Çok memnunum gerçekten. Hani tavsiye ederim. De, kaşarımız da dışarı taşmış. Şöyle sarayım. Evet arkadaşlar. Hüseyin babasına tost götürüyor şimdi. Evet arkadaşlar, Hüseyin babasına tost götürüyor. Al çantayı sırtına. Bekle.
Hadi güle güle anne. Dikkatli ol. Telefonunu aldın mı? Tamam. Hüseyin'le güzelce kahvaltımızı yaptık. Masamı topladım. Ama mutfağım bugün çok karışık. Akşam mutfağımı toplayamadım. Ben dedim çocuklara mısır pişireyim. Tencere ocağa koyarken elimde kaydı. Ocağa su döküldü. Sigortalarımız attı. Ondan sonra eşim indi aşağıda açtı. Tekrar sigortalar attı. Bir saat kadar hemen hemen elektriksiz kaldık. Sağ olsun Ahmet geldi yaptı. Ondan sonra yemek yapana kadar, sofra kurana kadar, sofrayı toplayana kadar geç oldu. Biraz da stres oldum. Mutfağı öylece bıraktım arkadaşlar. Şimdi mutfağımı topluyorum. Hadi başlayalım. Bulaşıklarımı makineye yerleştirdim. Şimdi eldekileri yıkayacağım. Ee, bıçaklarımla tahta kaşıklarımı makineye koymuyorum. Onları elimle yıkayacağım. Evet arkadaşlar, düdüklümün sapı koptu. Onun için akşam ocağa mısırı koyarken zaten elimde kaydı, döküldü. Bir türlü götürüp de yaptıramadım. İnşallah başıma daha büyük işler açmaz. Kesme tahtamı arkadaşlar yıkadığım zaman yıkadığım bulaşıkların içine bırakmıyorum. Ayrı bir yere koyuyorum. Çünkü tahta su çektiği zaman kararmaya başlıyor. Ben onun için böyle camın önüne koyuyorum. Hiçbir şey olmuyor.
Evet arkadaşlar, ocağımı da sileyim. Size tavsiye, beyaz eşyada hiç siyah almayın arkadaşlar. Gerçekten siyah temizliyorsun, beş dakika sonra sanki hiç temizlenmemiş gibi.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Beğeni atın, yorum yazın arkadaşlar.
Abone olun, like atın.
Annemin videolarını beğeniyorsanız abone olun, like atın, yorum yazın de.
Tamam işte sen diyorsun. Tamam işte şimdi.
Hoşça kalın arkadaşlar.